Rüyada yeşil duvar görmek, saklanmış kötülüklerin, engellerin sembolüdür. Rüyada duvarın nevi ve boyutu ile alakalı olmak ile birlikte pek hayırlı olduğu söylenemeyecek rüyadır. Kişinin gözlerinin boyandığına, gerçeklerin gösterilmeyerek hileler ile sunulduğuna veya kişinin bir takım düşünceler ile görmek istemediği acı gerçeklere tabir edilir. Rüyada yeşil duvar görmek, inançların kuvvetiyle engellenen kötülüklere set çekmek, tehlikeleri azaltmak anlamlarına gelir. Rüyada kişinin duvarın neresinde olduğuna göre de farklı anlamlara gelebilen bir rüyadır. Rüya sahibi yeşil duvarın üzerinde oturduğunu görüyor ise yüksek bir şerefe nail olacağına, Allah katında sevgili bir kul olacağına yorulur. Bazı tabirlere göre yeşil duvar inançlı dindar bir erkektir. Rüyada yeşil duvar örmek. Rüyada yeşil duvar örmek inançlarını sağlamlaştırmaya, musibet ve uğursuzluklara karşı önlem almaya işaret eder. Sağlam duvar insanın din ve de kalp güzelliğine, hantal, duvar saygısız, kaba bir kişiye, zayıf ve çok ince yeşil duvar tembelliğe, inanç eksikliğine, yeşil bir duvara yaslanmak, yüce vasıflara sahip birinden fayda görmeye işaret eder. Rüyada duvarı yeşile boyamak. Rüya gören kişiyi gam ve dertlerinden muzaffer kılacak yeni bir girişime tabir edilen rüyadır. Sabır ve metanet içerisinde boyandığı görülen yeşil duvar bekar insanlar için evlenmeye işaret sayılır, evli olan insanlar için de hayatlarını düzene koymak ve aile birliğinin sağlanmasına tabir edilir. Rüyada boyandığı görülen duvarın güzel, temiz, düz ve sağlam olması yorumu kuvvetlendirir.